Yapmamız lazım. Akademik kimlik de kazandırarak yürütürsek çok daha keyifli bir şey çıkacak ortaya.
O zaman hocam
De master yaptım, doktoraya başladım. 23 yaşında Avrupa'nın en uzun binasının projesini çalıştım.
Fransız.
6 ayın içinde, Şile'de. Doğa Club'tır.
Burada yemekte eğleniyorsa
Hepsi çelik. Türkiye çeliği kullanmıyor.
yazık günah, milyarlarca lira para gidiyor.
Yine yanlış anlamayın. Üniversitelerimiz dersini vermiyor. Geçiştiriyorlar. Çok uğraştım bunları değiştirmek için ama beceremedim. İnşallah hep birlikte Türkiye'nin bu makus halini değiştireceğiz.
Hem üniversitelerden gelen hocalarımız hem İngiltere'den gelen bu işin duayeni Üstadım Nuri Işık abimiz vasıtasıyla bizler de bu işe katkı sağlamak istiyoruz.
Harikalar yaratacağız Allah nasip ederse. Ve galiba dünyada ilk defa bir günde ev yapan tek teknik. Ondan sonra biraz sonra televizyon.
Tuğla yapının fayını alalım.
Bir bina her türlü malzemeden yapılır. Türkiye'de olduğu gibi hemen hemen hepsi betonarme. İngiltere'de olduğu gibi çelik taşıyıcıdan bahsediyorum. 100 binanın 70'i çelik taşıyıcılı. Yani kolonlar, kirişler betonarme değil. Bir bina her türlü malzemeden yapılır dedim. Ahşaptan da yaparsınız. Gerekirse plastikten de yaparsınız. Mühim olan o binanın depremde yıkılmaması. Önceliğimiz bu. Depremde yıkılmaması için de Türkiye'nin mutlaka ve mutlaka A'dan Z'ye kadar inşaat şartnamelerini değiştirmemiz lazım. Şimdi çelik inşaat derken çeliği de sınıflandırmamız lazım. Hafif çelik dediğim ince cidarlı çelik bu sistem. Yani bu fabrikada gördüğünüz sistem. 2-3 katlı binalar için hastane olsun, okul olsun, cami olsun ne istiyorsanız çok kısa sürede yapılabilir. Zaten bizim artık süreye de ihtiyacımız var. Ve ne yazık ki son depremde Yunanistan kadar bir yer yıkıldı. Düşünün, Yunanistan'da hiç ayakta kalan bir bina olmadığını düşünün. Türkiye 51 milyon ton ham çelik üretimiyle Avrupa'da birinci. Kusura bakmayın, sesimi yükseltiyorum. Avrupa'da birinci. Çelik yapılarda ise Zambiya'dan geriyiz. Zambiya'da Amerikalılar yapıyor, bilmem yabancılar yapıyor, çelik yapıyorlar. Bu beni çok etkiliyor. Mutlaka hep birlikte olup sesimin artık duyulmasını da istiyorum. Türkiye'nin bu makus halini mutlaka ve mutlaka değiştirmemiz lazım. Çelikle yapamayacağımız bir bina tipi yok. Zaten İstanbul Atatürk Havalimanı'nda yapılan bir Sahra Hastanesi de çelik. 4 ayda yapıldı. Biz şunu 3 ayda yapabiliriz bu sistemle. Dolayısıyla artık halkımızın, devletimizin, belediyelerimizin, üniversitelerimizin uyanması lazım.
O soğukla mücadele eden, enkazın altında yaşam mücadelesi veren insanlarımıza Allah bizden alsın, onlara kuvvet versin diyoruz. Her daim 7/24 arzu edildiği takdirde de verilen her türlü görevin üstesinden sonuna kadar gelmeye hazırız. Felaketin boyutunu görmek için sadece bize destek olan ülkelere bakmak bile, eğer utanıp kafamızı kaldırıp molozlara bakamıyorsak, bize yardım edenlere baktığımızda ne kadar büyük bir felaketin içinde olduğumuzu görebiliriz. Türkiye çelikte çok kuvvetli, çok önde. Çelikle böyle yapıları, böyle makineleri birleştirdiğiniz zaman da 10 şiddetinde, 9,5-10 şiddetinde depreme dayanıklı evler yapabiliyoruz. Bunların da termin süreleri çok kısa. Yani bir betondan yaptığın zaman bir müstakil evi 8 ay sürüyorsa bu 5,5 ayda hazır oluyor. Her şeyiyle. O yüzden de çelik gibi Türkiye dünyada önde olduğu bir materyalle bu makineleri birleştirdiğinde de çok kısa sürede kalıcı yapılar, kalıcı, bakın kalıcı yapılar yapabiliyoruz. Dediğim gibi bir an önce yapılması lazım. İnsanlar bu korkuyla bir daha betona girebilecek mi bilmiyorum o bölgede. Emin değilim yani. 10 ilden bahsediyoruz ama çelik konstrüksiyonda tek katlı evlerde inanın bana tam huzurla yaşayabilir. Hangi betonun içine hangi insan girebilecek? Yani sen söyle ben söyleyeyim, ha ben girmem. Yani ben konteynere da girmem. Ama burada yaptığımız çelik konstrüksiyon, kolon kalınlıkları, hızlı ulaşım, hızlı yapım, bir an önce insanları sıcak yuvaya sokmak çok mümkün. Yaklaşık 50 odalı bir hastane projesi, bakım evi de olabilir. 30 metrekareden 2 yatak sığabilecek rahat rahat odalardan. Bizim burada en geç 10 güne bu fabrikadan çıkmış olur. Orada da eğer beton zemin bana verilirse en geç 10 gün içerisinde de iyi bir çalışmayla çelik konstrüksiyondan bir daha 10 şiddetindeki depreme dayanabilecek oteller, hastaneler, bakım evleri yapabilme kuvvetimiz var. Türkiye'nin elinde bu kuvvet var. Her türlü fedakarlığa hazırız.
Yani sadece şu anda bakanlıktan bir onay bekliyoruz. Onlarla da en kısa zamanda toplantımız var. Eğer olası bir pozitif gelişmede deprem bölgelerine çelik konstrüksiyondan, Türkiye'nin büyük kuvvetinin olduğu çelik konstrüksiyondan kalıcı yapılar yapmakta fayda var.
Kaplanmamış vaziyette, aşağıda göstermiştim size. Çatı aynı şekilde iç kaplaması yapılmamış bir durumda. Ki bitmiş hali, bitmemiş hali.
Yani şimdi 2 ay sonra mesaj veriyorum.
Güneş panelleri var burada. Yani aslında bu bina.
Mesajlar
Evet.
Hani şöyle bir şey var. Olsun. Hani teknolojisini verebilirsiniz televizyona, biliyorsunuz yani.
Şimdi bu konularda 4 kere.
Öyle olursa